Sinir sıkışması daha çok el bileğinde, dirsekte, kalçada olmak üzere vücudun muhtelif yerlerinde görülebilir. Sinir sıkışmasının olduğu bölgenin alt kısmında uyuşma, yanma, karıncalanma, sızlama, çekme, üşüme tarzında ağrılar kendini hissettirir. El bileğinde sinir sıkışmasında ilk 3 parmakta, dirsekteki sıkışmada 4. ve 5. parmakta, kalçada kengi dediğimiz sinir sıkışmasında ise bacağa kadar inen semptomlar görülür. En önemli belirtileri gece artan ağrı, uyuşma ve karıncalanma hissidir. Tedavi edilmediğinde ilerleyen dönemde duyu kaybı, keçelenme hissi, kas güçsüzlüğü ve harekette zorlanmalar ortaya çıkar. Sebepleri ise genetik yatkınlık, sürekli ağır iş yapmak, stres, duruş bozukluğu, aşırı kilolar, ödem, televizyon, bilgisayar ve telefon başında aynı pozisyonda uzun süre vakit geçirmektir. Tedavisinde merkezimizde ileri seviye cihaz uygulamaları ile Golgi tendon organı stimülasyonu sağlanarak yaygın ağrı ortadan kaldırılır. Manuel terapi ile eklem ilişkilerinin tekrar düzenlenmesi sağlanır. GETAT uygulamaları ile trigger noktalar kalıcı olarak ortadan kaldırılır. Ücretsiz ilk muayene için sizleri de merkezimize bekliyoruz.